E, bilindiği üzere seçim sürecine e, girmiş, girmiş bulunmaktayız. Seçim süreciyle ilgili partimiz e, özellikle Amed bölgesinde yoğun bir çalışma içerisine girdi. E, tüm ilçelerimizde e, seçim çalışmalarına başladık. E, altyapılarımızı oluşturduk. E, yine e, sandık bazlı çalışmalar güvenlik açısından e, tüm çalışmalarımız e, devam etmektedir tüm hızıyla. E, tabii e, genel merkezimizin göndermiş olduğu e, genelgeyle ilgili de e, on yedi yirmi beş Mart tarihleri arasında e, aday aday başvurularını almaya başladık. Tabii bu süreçte yoğun bir taleple karşılaştık. Özellikle de Amed bölgesinde e, birkaç ille birlikte e, yoğun bir başvuru süreci yaşadık. Tabii bunlardan e, almadıklarımız da oldu. Eksik evraklarından ya da mahkeme kararlarından kaynaklı bir yüz civarında e, bu e, iki yüz üç kişi e, başvurmasından kaynaklı e, bize şunu göstermiştir. Yani tabii bu iki yüz üç kişinin içerisinde e, elli altı tanesi kadın, e, yine e, Bingöl'den on yedi, e, üçü kadın, Dersim'den beş arkadaş, e, üçü kadın, yine Elazığ'da üç arkadaş olmak üzere toplam iki yüz üç kişi e, Amed bölgesine başvuru yaptı, başvurularını aldık. Ama bize şunu gösteriyor, bu başvuruların yoğun olması e, böyle e, gerçekten de bize de bir e, çalışma şevki verdi. Bizim partimizin bu seçimde yüzde yirmileri zorlayabileceğini de gösterdi. Tabii bunu nereden biliyoruz? Hem başvurulardan hem Nevruz'dan coşkulu geçmesi, e, kitlenin nabzını almamızdan kaynaklı ve çalışmaların ilçelerde de devam ettiğinden kaynaklı e, bize gerçekten yüzde yirminin civarında zorladığımızı ve yüzün üzerinde vekil çıkarabileceğimizi ve bu da hem iktidar hem muhalefetin de tabii e, tüm planlarını bize yönelik yapması gerektiğini, çünkü e, H D P, H D P fikriyatını e, kabul edilmediği, saymadığı bir ortamda kimsenin başarıya gidemeyeceğini ve e, başarı da elde edemeyeceğini görebildik. Dolayısıyla bizim Amed'deki başvuruların dışında bir de genel merkeze yapılan başvurular var. Amed için tabii. E, bu da hani e, tahmin ettiğimiz gibi elli civarında e, olabilir. Yani toplamda iki yüz elli civarı e, Amed bölgesine başvurular oldu. Bu da hiçbir partinin yakalamadığı bir başvuru süreciydi ki o yüz kişi de eğer o evrak eksikliği falan olmasaydı üç yüz, üç yüz ellinin dört yüz civarında bir başvuru olabilirdi. Tabii bu devletin yaklaşımından kaynaklı da bazı engellemeler de yaşandı biliyorsunuz. Hem çalışmalarda hem insanların rahatça gelip başvuru yapmasını biraz tereddüte girdi. H D P kapanıyor mu, kapanmıyor mu gibi yaklaşımlardan da kaynaklı insanlar ister istemez biraz soğuk yaklaştılar. Ama sonra partimizin çalışmalarıyla biraz toparlanma yaşadık ve yoğun bir başvuru da aldık ve bu seçimde belirleyici olacağımızı da şimdiden söyleyebilirim.